Kıymetli Hazırun, çok kıymetli Sinoplular, çok değerli misafirlerimiz, Sinop İli ve İlçeleri Yardımlaşma Derneğimizin on ikinci Olağan Genel Kurulu'nu huzurlarınızda açmış bulunuyoruz. Ayaktaki arkadaşlarımızın yerlerini almaları rica olunur. Hepiniz bu güzel otağımıza, bu güzel divanımıza, bu güzel buluşmamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gündem gereği İstiklal Marşı'ndan evvel bir dakikalık saygı duruşu ve yine İstiklal Marşımızı okuyacağız. Değerli arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ve şehitlerimiz ve gazilerimiz için bugüne kadar tüm bu bayrağımız, ülkemiz, vatanımız için şehit olanlarımız için bir dakikalık saygı duruşumuza hepinizi davet ediyorum.
Arkadaşlar, ayaktaki arkadaşlarımız, ortada duranlar lütfen otursunlar. Evet. Evet, Keramettin Başkanımı buraya alacağız zaten. Evet. Bu güzel toyumuzun, bu güzel kongremizin açılış konuşmasını yapmak üzere, sizlere hitap etmek üzere, böylesine heyecanlı Sinop'u, bütün kulakları Sinop'un kulakları burada, İstanbul burayı dinliyor, Türkiye burayı dinliyor, Türkiye Sinoplu'yu ve SİYAD'ı dinliyor. Bu güzel konuşmalarını ve bu konuda duygularını anlatmak üzere üç yıl SİYAD'ın genel başkanlığını yapan değerli dostumuz, arkadaşımız, cefakar kardeşimiz Keramettin Arpacı'yı huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet. on altı Mart iki bin on dört yılında başlayan serüvenimiz on dokuz Mart iki bin on yedi'de Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde tekrar birlikteyiz. Saygıdeğer delegeler, gönülden gönüle geçen karşılıklı bir sevgi, bu sevgiyi oluşturan siz değerli delegeler ve bizim çok kıymetli birbirinden değerli yönetim kurulumuz. Hepinizi selamlıyorum. Sayın Divan, Sayın Başkan, Sayın Bakanım, Sayın Onursal Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanım, değerli Genel Başkan adaylarımız, şube başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim, köy dernek başkanlarım, birbirinden değerli SİYAD'ımızın delegeleri, çok kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Artık görüyorum ki salonlara sığmıyoruz. Demek ki bir dahaki kongremizi Haldun Alakaş'ta ya da Arena'da yapmak gibi bir durumda SİYAD'da oluşacak. Hepinize yürek dolusu teşekkürlerimi borç biliyorum. Bizi yalnız bırakmadınız. Üç yıldan beridir yaptığımız her işte yanımızda oldunuz. Aynı kalabalıkta, aynı coşkuda bizi takip ettiniz. SİYAD'ımızın önü açıldı, ufku açıldı. Bundan sonra yarınlara olan sözümüz daha hızlı bir şekilde yerine gelecek. Bunu görmenin mutluluğunu, onurunu, gururunu yaşıyoruz. Gençlik ateşini Anadolu Şubemizden başlattık. Anadolu Şubemizin Başkanı Arif Yıldırım'ı buradan selamlıyorum. Hakikaten çok değerli çalışmalar yaptı. Anadolu Şubemizden yayılan bu gençlik ateşi bu kongrelerimizde yaptığımız, üç aydır yaptığımız şube kongrelerimizde diğer şubelerimize de sirayet etti. Şimdi SİYAD'ın yaşından daha genç şube başkanımız var. Elbette SİYAD'ın demek ki bir gelecek yirmi yılında bu şekilde oluşturarak gidiyoruz buradan. Çok mutluyuz. Hakikaten yaptığımız hizmetlerin karşılığını bu şekilde almış olarak almış olduğumuzu görmek bir genel başkanın herhalde en mutlu olduğu an ve gün olmalı. Öyle düşünüyorum. Sizlere candan teşekkür ediyorum. Bu gönül birliğimizin, SİYAD'ımıza olan gönül birliğimizin artarak bundan sonra da devam etmesi hepimizin, Sinoplu olarak hepimizin boynunun borcudur. SİYAD'a sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur. SİYAD, Sinoplu'nun yegane büyük kurumlarından birisidir. Avrupa yakasında Sindep'imiz, Anadolu yakasında SİYAD'ımız olmazsa olmaz iki büyük kurumumuzdur. Ne dedik biz? Başladık göreve Engin Kırmızıgül Başkanımla iki yaka tek şehir dedik. Avrupa'yı ve Anadolu'yu birleştirdik. Büyük etkinliklere imza attık. Tanıtım günleri yaptık. İstanbul'da Sinop tanıtım günleri yaptık. Sinop tanıtım günlerini yaptıktan sonra Sinop'a giden araç sayısı sadece yüz elli bindi. Demek ki yüz elli bin aracın girdiği Sinop'ta o yüz ölçümü küçük olan yerde demek ki dört yüz elli bin gibi kişi de bir yaz ayında, aylarında Sinop'a giriş yapmıştır. Dernekçiliğin, hizmetin bu güzel güzellikleri işte bizi mutlu ediyor. Bizi dinlendiren, bize gurur veren, onur veren de işte bunlar. Demek ki biz dernekçiler Sinoplu'ya bu anlamda çok büyük bir katkı ve hizmet sağlıyoruz. Demek ki bu yüz elli bin araç ve dört yüz dört yüz elli bin insanın Sinop'a girmesi demek Sinop ekonomisinin üst seviyelerde kalkınmış olması demektir. İnanın ekmek ve yemek bile bulunmuyordu Sinop'ta. Ben de o sene Sinop'taydım.
Değerli delegeler, çok değerli Sinoplular, çok kıymetli misafirler. Yarınlara sözümüz var, yarınlara SİYAD'ın sözü var. Biz yarınlara sözümüz var dedik, üç senemizi sözümüz var diyerek başladık. Sözümüzü gücümüz yettiği nispette tuttuk. Yaptığımız her işi sizlerin önünde yaptık. Yapamadığımız işleri de yine sizlerin önünde yaptık, yapamadık. Ben yapabildiğimiz her şey için sizlere haklarımı helal ediyorum. Yapamadığımız işler için de sizlerden haklarınızı helal etmenizi istiyorum. Sizlere tekrar candan teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah kongremizi hayırlara vesile eder inşallah. Üç adayımız var. Bir tanesinin elini kaldıracağız buradan. Diğer adaylarımız da aynı sevgi ve saygıyla birbirinin elini kaldıracaklar. Yarından itibaren de üçü birlikte inşallah SİYAD'a hizmet etmeye devam edecekler. Ayrı gayrı olmayacak hayatımızda. Biz de bundan sonraki süreçte eski genel başkan olarak hepinizin hizmetinde ve emrinizde olacağız. Sizlere saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
İşte şu sahne şahittir ki Sinoplu insanına sahip çıkıyor. Hizmetine, evet. Hizmet edene, işte biz bunun adına ahde vefa diyoruz. Diyoruz ki Sinoplu ahde vefayı bilir. Sinoplu hatrı bilir. Sinoplu saygıyı bilir. Ben bütün salona teşekkür ediyorum. Üç yıl çok büyük emekleri geçmiş olan Keramettin Başkanıma da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, kongremizin e, hukuki proses gereği burada denetleme kurulu raporunun okunması ve ibrası olacak. Bunun oylaması olacak. Sonra yönetim kurulu faaliyet raporu olacak. Ben yine aramızda çok güzel misafirler var. Bize şey gelmedi arkadaşlar. Çok değerli misafirlerimiz var. Onların listesi gelmiyor. Biz burada başlarsak eksik kalır. O yüzden sizden e, bu listeleri rica ediyorum. Bir arkadaşımız görevliydi. Bize getirsinler. Kıymetli misafirlerimiz var. Onları biz burada hem okutacağız hem de Zaman meselesine göre de e, söz vereceğiz. Kimi zaman sözlerine müdahale edeceğiz. Kimi zaman yani zaman açısından müdahale edeceğiz. E, bizleri de onlar hoş görecektir. Çünkü kongremize bir saat geç başladık. Yani şu anda saat iki, biz